Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın bir anlık bölümüne hoş geldiniz. Bu bir anlık bölümümüzde yeni kafamıza göre estiği bir video çektik.
Ve oha!
Allah'ım.
Oha o ne lan? Aa siktir. Kaçar. Allah buraya. Oha yok. Çok hızlı vuruyor.
Arkadaşlar biraz sarsıntılı olabilir, bu bir anlıktı çünkü.
Allah. Çünkü bu bir anlık. Baksana zombinin elinde. Aa, Spiderman.
Lan Spiderman'ın üstünde Spider.
Allah Allah.
Ay!
İskelet var, iskelet.
Ananı!
İskelet var Spider'ın elinde.
Ananı!
Ne yapayım?
Onu!
Çabuk çabuk.
Nerede ulan? Eve git.
Oradayım işte.
Eve git eve.
Allah kaç. Bakma. Bakma öyle. Dur be. Dur be. Dur be. Dur be. Dur lan. Dur be. Hadi ya. Allah.
Ne oldu?
Dur be. Orada ben mi? Dur be. Heh. Hadi çabuk. Çabuk.
Kısa bir bölüm olacak arkadaşlar bu.
Heh.
Tekrardan söyleyeyim.
Kılıç. Kılıçlarım. Benim kasmalarım. Aç. Bak bak.
Nerede onlar?
Orada. Amına kodum, amına kodum, amına koyayım seni, amına, amına.
Uhu.
Öldürdük iskeleti de. Ne güzel.
Spiderman.
Oha! Oha! Allah!
Anan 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 anan.
Ya. Buralar gözü çıkmış abi Spider'ın, iyi mi acaba?
Aa, Spiderman örümcek gözü çıktı.
İyi mi? Ne oluyor lan? He bu...
Anan.
Öyle sen.
Zehirmiş lan o.
Evet. Hocam gözü.
Neye yedin o zaman gerizekalı?
Bilmedim. Ben de çabuk haberi.
Ya nerede o Spiderman iskeletli?
Ablam dur lan. Burada burada burada. Öyle. Küçük bir. Ay. O ne lan? Dur. Allah ne biçim şey. Allah.
Ne yapıyorsun?
Kılıç. Dur ama. Şimdi onları yeme. Ağzına, ağzına, ağzına sıçtım, ağzına sıçtım.
Ananı.
Çıkmadı. Allah, oha! Oha gelseydin.
Kapını kapat.
Ya hala. Parasını yiyeyim bari, elma yiyeyim. Ne yapacağım? Allah!
Oha!
Oha! Aa! Allah belanı versin. Aa, öldürmem gerek.
Kapıyı açarsan içeri girerler.
Ağzına, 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 ağzına.
Ananın gene öldük.
Tam da evde öldük.
Allah belanızı vermesin.
Allah'ım. Abi olmaz mı?
Hepinizin anasını sikeceğim.
Allah. Ah, gel. Gel zombi, ne oldu?
Gel lan.
Heh. Aldı kılıcımı öyle. Heh. Şimdi ne yapacaksın? Allah Allah. Allah.
Ananın.
Şu kötü çıktı.
Oho iyi iyi.
Sonunda adam lan. Elime yiyeyim var onu. Allah. Oha, kaç tane şirt var?
3.
2, 4, 5.
Oha 5 tane.
Ay. Allah Allah.
Ha birisi gördü ama nasıl kim?
Ha? Tam geliyorlar.
Ok falan attı ama.
Dur lan, evimin kapısını örteyim bari. Evet tamam. Ağaçlar bulunca hayat kötü oluyor. Ya abi buna böyle ya.
Ay.
Herkes düşüyor kanka. Sadece ben düştüm.
Öf Yusuf.
O ne lan, Enderman geçti.
O ne lan?
Enderman'ı görüyor musun yağmurda?
Manyak.
Demek ki burada Enderman varmış ama biz görmemişiz. Ağzına, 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 ağzına.
İyi çürket çıkıyor. 3 tane çürketim var.
Oha, Creeper! Kanka ne yapıyor?
Creeper oh man.
Gel. Patla, patladı orada. Patla şimdi bu salak. Patlıyor işte beraber.
Toprak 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 toprak.
Ay, ay, ay. Ay ne ya. Şimdi bir gireceğim işte ben böyle. Ha, Creeper gene. <laughs> Allah!
Ananı!
Spider. Rich.
Yusuf Creeper'a doğru gidiyor.
Allah, Creeper var Allah! Bak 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 bak. Efsane vursam.
O daha ölmedi şeytan.
Lan bu ölmezse demek ki bunun canı sonsuz. Baksana ölmedi. Var bir şey yok mu lan? Hayır Creeper.
Ha! Ananı.
Allah ölüyorsun. Patla hayvan.
Hayvan lan 20 metrelik yeri patlatıyor. Öküz.
Baksana.
Deve.
Oğlum ona oha. Biraz roket diyeyim lan, acıkmışsın.
Oha ne kadar açsın.
Ben işte açım işte ben diyorum.
Hayvan.
Dur be. Dur be. Heh.
İkinci gün.
İkinci gün oldu ya. Dur be. Dur be. Heh. Steam'de çok güzel. Çok güzel.
Yay. Değil mi?
Evet. Onları daha iyi vurmak için. Ya alem.
Yanlış yaptın.
Alem.
Bir şey yanlış yaptın. Neyse yapma o zaman.
Yapmayayım, kalsın. Sen doğru ya, ben şunları ben bir
Kemik tozu mu?
büyüteyim.
Evet, burada sona eriyor.